Aşağıda verilen molekülleri organik ve inorganik şeklinde sınıflandırarak uygun kutucukları işaretleyiniz denmiş. Ribozom beş karbonlu bir monosakkarit şekerdir, organiktir. Karbondioksit ise inorganiktir. Steroid yine bir yağ çeşidi olduğu için organiktir. Vitaminlerin tamamı organiktir. H üç P O dört dediğimiz yapımız ise inorganiktir. Burası için fosforik asit ifadesi de kullanabiliriz. Aşağıda numaralandırılmış kutularda bazı moleküller verilmiştir. Kutucuklarda verilen yapılar kullanılarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Hangilerinin yapısında ester bağı bulunur demiş. Nükleik asitleri alabilirim. Yani D N A ve R N A'yı alabilirim. İlaveten fosfolipid yapısında da ester bağına rastlıyoruz. Çünkü bir yağ grubudur, yağ çeşididir. Bu yüzden altı numarayı da aldım. Hangileri ribozomun yapısına katılır? Ribozom yapısına katılanlar özellikle D N A ve proteindir. Ribozom nükleoprotein yapılıdır. Bu yüzden bir ve beşi yazıyorum. Polinükleotit yapılı olanlar, yani hem büyük hem de nükleotit olanlar, e, nükleotitlerden oluşanlar D N A ve R N A'lardır. O yüzden bir ve üçü yazıyoruz. Hidrolize uğradığında glikoz oluşan şekerler, polisakkarit olan nişasta ve polisakkarit olan glikojendir. Hangileri ribozomda üretilip Golgi aygıtında işlevsel hale gelebilir diye sormuş. Proteinler ribozomda üretilir, Golgi'de işlevsellik kazandırır. Bu yüzden buraya da beş yazıyorum. Aşağıda enzimler ile ilgili verilen açıklamalara karşılık gelen kavramları kutuların altına yazın. Çalışmak için yardımcı bileşene ihtiyaç duyan enzim, bileşik enzim ya da holo enzim diyebilirim. Enzimin genetik şifreye göre sentezlenen kısmı, yani protein taşıyan kısmı apoenzimdir. Enzimin substrata bağlandığı bölge aktif bölge adını alır. Bileşik enzimlerin yapısına katılan organik kısım, yani vitaminlerin katıldığı kısım ise koenzim ismini almaktadır. Aşağıda hayvan hücresine ait hücre zarının akıcı mozaik zar modeli gösterilmiştir. Görselde numaralandırılan moleküllerin ismini yazınız. Bir numaralı kısım karbonhidratın proteine bağlandığı kompleks, yani glikoprotein. İki numaralı kısım karbonhidratın fosfolipite bağlandığı glikolipid.
üç numaralı kısım e, hidrofil ve hidrofob kısımlardan oluşan fosfolipid. dört numaralı kısım por adını alıyor. beş numaralı kısım ise pardon dört numaralı kısım kolesterol. beş numaralı kısım da por adını almaktadır. Aşağıda görselleri verilen hücresel yapıların özellikleriyle ilgili boşlukları doldurunuz. Bana verdiği organel ribozom. Ökaryot hücrelerde sitoplazmada E R üzerinde, çekirdek zarının dış yüzeyinde, beraberinde ökaryotlarda mitokondri ve kloroplast yapılarında ribozom bulunur. Verdiği organel endoplazmik retikulum, burada üretilen proteinlerin, lipidlerin ve diğer hücresel maddelerin işlenmesi, depolanması ve dağılması, iletilmesi gibi işlevler görmektedir. Bana verdiği yapı e, sentrozom, sentriyolden oluşan sentrozom. Özellikle bazı e, hareket etmeyi sağlayan üyelerin oluşumunda rol alır. Örneğin kamçı oluşumunda görev alacaktır. Bana verdiği yapıya göre ökaryot hücrelerde bulunan D N A iplikçiklerine biz kromatin iplikler adını veriyoruz.